Evet, şimdi de e, genişletme işlemi ile alakalı örnek soru çözümlerine bakıyoruz. E, diyor ki aşağıdaki kesirleri dört ile genişletiniz. E, bir kesrin genişletilmesiyle kendisine denk kesirler elde edilir biliyorsunuz. E, bu işlemi neden yapıyoruz? E, bir kesre denk olan başka bir kesri oluşturmak için genişletme işlemini yapıyoruz. bir bölü üçü dört ile genişletirsem payını ve paydasını dört ile çarpmamı istiyor. Genişletme işlemi çarpma işlemi ile yapılıyor. dört kere bir dört, dört kere üç on iki, dört bölü on iki. Yani aslında dört bölü on iki ile bir bölü üç kesirleri bir bütünün aynı kısımlarını gösteren iki tane kesir. Nasıl kesirler? Denk kesirler. Denk olduğunda bu sembolle gösterebiliyoruz. beş bölü altı kesrini e, dört ile genişletirsem payını ve paydasını dört sayısıyla çarpmam lazım. beş ile dördü çarparsam yirmi, altı ile dördü çarparsam yirmi dört, yirmi bölü yirmi dört kesri aslında beş bölü altı ile denk kesir oluyor. Aynı yeri gösteriyorlar aslında. Parça sayısının fazla veya az olmasının bir önemi yok. İkisi de aslında aynı bütünün aynı kısımlarını gösteriyor. yedi bölü sekizi dört ile genişletirsem aslında dört ile payını ve paydasını çarpıyoruz. dört kere yedi yirmi sekiz, sekiz kere dört otuz iki, yirmi sekiz bölü otuz iki ile yedi bölü sekiz kesri denk kesirler. Yani onların denk olduğunu bu şekilde bu eşittir sembolüyle bu şekilde bu iki kesrin denk olduğunu gösterebiliyoruz. üç bölü onu da yapıyoruz. üç bölü onu dört ile genişletiyorsam payını ve paydasını dört ile çarpıyorum. üç kere dört on iki, on kere dört kırk yapıyor. on iki bölü kırk ile üç bölü on aslında aynı bütünün aynı kısımlarını gösteren iki tane kesir. O yüzden bunlar nasıl kesirler, aynı zamanda denk kesirler oluyorlar. Şimdi arkadaşlar sadeleştirme işlemi nasıl yapılır? Niye sadeleştirme yapılır? Onu bir daha söyleyip ve sadeleştirme işlemi nasıl yapılıyor ona geçiyoruz. Evet, şimdi de sadeleştirme işlemi niye yapılır ve nasıl yapılır ona başlayalım. Sadeleştirme işlemi de aynı genişletme işlemi gibi bir kesre denk kesirler oluşturmak için yapılır. Sadeleştirme işlemi yapılırken bu sefer bölme işlemiyle yapacağız bunu. Niye yapıyoruz e, diye anlattım. Şimdi nasıl yapıyoruz? Pay ve payda, bir kesrin pay ve paydası aynı sayıyla bölünürse o kesrin değeri değişmez. Yani onun gösterdiği o şekil üstünde gösterdiği yer, o kısım değişmez. Bu işleme sadeleştirme işlemi deriz. Mesela on iki bölü on beş kesrini üç ile sadeleştirelim.
on iki bölü on beş kesrini üç ile sadeleştirmemi istiyorsa payı ve paydayı üç sayısına bölmemi istiyordur. on ikiyi üçe böl dört olur. on beşi üçe böl beş olur. Yeni çıkan kesrim dört bölü beş. Görüyorsunuz. İşte bu kesirle dört bölü beş kesriyle on iki bölü on beş kesri aslında aynı bütünün aynı kısımlarını gösteren iki tane kesir ve bu kesirler arkadaşlar aynı zamanda nasıl kesirler? Aynı kısımları gösterdiklerine göre denk olduklarını söylüyoruz. Bu sefer de görüyorsun parça sayısı fazladan aza doğru oldu. Yani ben aslında bölme işlemiyle parça sayısını azalttım. Genişletme işleminde de parça sayısını arttırıyorduk. Ee, onu fark etmişsinizdir. Şimdi yirmi beş bölü otuz beşi de beş ile sadeleştirirsem yirmi beşi ve otuz beşi ayrı ayrı paydaları beşe bölüyorsunuz ve payı beş, paydası yedi çıkıyor. beş bölü yedi kesri ile yirmi beş bölü otuz beş kesri aynı bütünün aynı kısımlarını gösterdiği için nasıl kesirler oluyor? Denk kesirler oluyor. Evet, şimdi de bununla ilgili örneklere bakacağız. Ee, örneklerde e, kaç sayısıyla sadeleştirmemiz gerektiğini söylemiyor. Nasıl anlayacağız? Hangi sayıyı e, hangi sayıya böleceğimizi. Şimdi o sayfaya geçelim. Daha güzel e, anlayacaksınız. Evet çocuklar, demek istediğim yer burasıydı. Aşağıdaki kesirleri sadeleştiriniz demiş ama hangi sayıyla sadeleştireceğimi söylememiş. Bir kesrin sadeleştirilmesiyle kendisine denk kesirler oluşturulur. Bu işlemi e, sadeleştirmeyi o kesre denk olan başka kesirler e, bulmak için yapıyoruz. Mesela on bölü on iki kesrini sadeleştirmek istiyorum. Bakıyorum payı on, paydası on iki. Bu iki sayı da çift sayılar. Çift sayılar ikiye bölünür mü arkadaşlar? Evet. O zaman ben payı ve paydayı ikiye bölerek aslında bu kesri iki ile sadeleştirebiliyorum. Eğer pay ve paydada e, çift sayılar varsa o zaman ben payı ve paydayı e, ikiye bölerek e, bu kesri sadeleştirebilirim. Onu ikiye böldüm, beş oldu. on ikiyi ikiye böldüm, altı oldu. E, bundan sonra daha fazla sadeleşmiyor. Çünkü yukarıdaki sayı beş. beş sayısı sadece beşe bölünüyor. Aşağıdaki sayı altı. altı sayısı da ikiye, üçe ve altıya tam bölünür. Ama ikisi aynı anda ortak bir sayıya bölünmez. O zaman benim sonucum beş bölü altı oluyor.
iki ile sadeleştirdik. Peki ikinci soruya geldik. on beş bölü yirmi bir kesri. Bu arada buradaki çıkan sonuçtaki beş bölü altı ile on bölü on iki kesri nasıl kesirler arkadaşlar? Denk kesirler. Ee, peki ikinci soruda ben payı ve paydayı hangi sayıya bölerek e, bu iki sayıyı e, küçülteceğim? Ben bu kesri nasıl sadeleştireceğim? Hangi sayıyla? Şimdi şöyle düşünebilirsiniz. on beş sayısı ikiye bölünür mü? Hayır. on beş sayısı tek sayı. Aşağıdaki sayıda yirmi bir sayısı da tek sayı. Tek sayılar ikiye bölünmez. Peki on beş sayısı üçe bölünüyor mu? Evet. yirmi bir sayısı da üçe bölünüyor mu? Evet. O zaman ben ikisini de aynı anda üçe böleyim. on beşi üçe böl beş, yirmi biri üçe böl yedi. beş bölü yedi çıktı. Şimdi payı beş, paydası yedi. beş sadece beşe, yedi sadece yediye bölünüyor. E, ikisi aynı anda aynı sayıya bölünmediği için artık daha fazla sadeleşmiyor. O yüzden benim sonucum beş bölü yedi olarak çıkıyor. beş bölü yedi ile on beş bölü yirmi bir kesri aslında denk kesirler. Bunu da sadeleştirme sonucu on beş bölü yirmi bire denk olan başka bir kesri bu şekilde bulduk. C'ye geçtiğimiz zaman yirmi sekiz bölü kırk dokuz kesrinde kaçla bölme işlemi yapacağımı, kaçla sadeleştireceğimi bu kesri nasıl bulacağım? Önce bakıyorum, üstteki sayı çift sayı. Çift sayılar ikiye bölünüyor. Ama aşağıdaki sayı tek sayı, kırk dokuz sayısı. O zaman kırk dokuz sayısı ikiye bölünmez. Peki ikisi aynı anda üçe bölünür mü? üçe de bölünmezler. Peki dörde. E, üstteki dörde bölünür ama aşağıdaki sayı bölünmez. Aşağıdaki sayıdan kopya çekebiliriz. kırk dokuz sayısı çarpım tablosunu hatırlarsanız yedi çarpı yedi kırk dokuzdu. Demek ki e, kırk dokuz sayısı yediye tam bölünebilecek. Peki yirmi sekiz sayısı da yediye bölünüyor mu? Evet arkadaşlar, bölünüyor. E, çünkü e, yine çarpım tablosunu hatırlarsanız dört kere yedi yirmi sekizdi. Aslında bu e, kırk dokuz ve yirmi sekizi oluşturan çarpanların içinde bunlar çarpandı. Çarpılan sayılar çarpandı. Ortak olan çarpanlar aslında bu sayıları tam bölüyorlar. O zaman yirmi sekizi yediye bölüyorum, kırk dokuzu da yediye bölüyorum. Yani ben aslında buradaki kesri yedi sayısıyla sadeleştiriyorum ve üstteki sayım yirmi sekizi yediye böldüm dört, aşağıdaki de kırk dokuzu yediye böl yedi çıkıyor. Artık dört bölü yedi kesri daha fazla sadeleşmez. Çünkü yukarıdaki sayı ikiye veya dörde bölünür ama aşağıdaki sayı sadece yediye bölünür. İkisi aynı anda aynı sayıya bölünmediği için en sade şekli buradaki hali dört bölü yedi ile yirmi sekiz bölü kırk dokuz aslında bu kesirler denk kesirler oluyor.
Şimdi bu soruyu da anlatıp bir sonraki e, sayfada da e, bir kesrin en sade hali nasıl bulunur ona bakacağız. E, ve bu konuyu bu şekilde anlatacağız.